Herkese iyi akşamlar. Ee, bu e, videoyu çekmek e, planım dahilinde değildi ama dünkü Alanya Fenerbahçe maçından sonra yapılan tartışmalar, hakem performansı ile ilgili konuşmalar, <laughs> bununla ilgili verilen tepkiler üzerine e, videoyu çekmem elzem hale geldi. Yani e, Fenerbahçe şikayetçi olması gerekirken e, Fenerbahçe kayrılmış gibi e, gösterilerek Fenerbahçe'nin hakkının yendiği e, örtbas edilmeye çalışılıyor. E, merkez aldıkları pozisyon da bu Osayi'nin pozisyonu. Osayi'nin e, rakibiyle girmiş olduğu pozisyon, rakibin ayağına basmış olduğu pozisyon. O pozisyon kesinlikle net kırmızı değil. E, benim itirazımın temel noktası pozisyonun net kırmızı, kesinlikle net kırmızı e, değil. E, şöyle bir pozisyonun net kırmızı olma, olması için iki ana durum var. Birincisi e, topun top kontrolünde olan, top avantajında olan oyuncuya gelip arkadan e, savunmasız bir şekilde arkadan gelip aşile aşil bölgesine falan basmak. Bu net kırmızı. İkincisi karşı karşıyayken de iki durumda e, kırmızı olur. Karşı karşıya pozisyonda. Bir tanesi arkası savunmasız gelip aşile basmak, bu e, kırmızı dedik. Bir de e, karşı karşıyayken de Ar- arada hiç topla alakalı bir durum olması. Yani topla ilgili bir durumun ol- olmaması ve aşırı güç kullanması. Bu iki durum, yani bu söylemiş olduğum şartlar e, olduğunda kırmızı kart çıkar. Bir kere nasıl kırmızı kart çıkar onu bilelim. Nasıl her düşme penaltı değilse her basmada kırmızı kart değildir. Söylemiş olduğum şartlar olduğunda kırmızı kart olur. Şimdi gelelim Osayi pozisyonuna. Osayi pozisyonu şöyle oluyor. Osayi e, topu sürerken topu ayağından açıyor. E, topu hamle yapıp rakipten önce vurmak için, o kaybetmiş olduğu top avantajını kaybetmek için topa hamle yapıyor. Yani top arada. Zaten top Osayi'nin e, e, sürmesinin devamında olan bir pozisyon. Kontrolsüzce ayağına basıyor e, rakibinin. Fakat bu, bir kere topla ilgili bir durum var. Zaten top Osayi'nin ayağından açılıyor. Yani e, kontrolsüzce e, şey zamanlama hatası yaparak basıyor. Ama topla alakalı bir durumu var Osayi'nin. Bu bir. İkincisi, en önemlisi, aşırı güç uygulamıyor. Basar basmaz ayağını kaydırıyor. Yani pozisyonu e, aklıyla ve vicdanıyla e, seyreden hiç kimse pozisyon net kırmızı diyemez. Pozisyona kırmızı verilebilirdi demek başka bir şey. Pozisyon net kırmızıydı demek başka bir şey. Buna rağmen e, kırmızı diyenlerin sayısı daha fazla. Şundan dolayı iki. Bir kere zaten e, medyadaki söylem seçkinlerinin büyük bir çoğunluğu e, Fenerbahçe'yle kişisel problemi olan, başta Erman Toroğlu gibi e, figürler olmak üzere Fenerbahçe'yle kişisel problemi olan kişiler. O yüzden benim için bir itibarı yok.
Bir de ikinci furyada Fenerbahçeli olup e, meydana ekmek kazanan, e, karakter özellik o, o, olarak da pasif kişiler. O bilerek pasif kişilerin, Fenerbahçe olanların ve pasif, kendini net bir şekilde savunamayacak kişiler e, seçilmesi. E, bu işin bir e, stratejik boyutu. E, Fenerbahçeli yorumcularda şu duygu vardır. Özellikle ana akım, ana e, akım medyada olanlarda. E, şey Fenerbahçe çok savunursan işinde olursun. Bunun birçok birçok örneği var. E, Serdar Ali Çelikler üzerinden, Ferdi Niğdeoğlu üzerinden. Benim aklıma gelen örnekler bunlar. E, o yüzden o bilinç altında şey vardı. Yani orantısızca Fenerbahçe ya savunursan işin ne olursun. İstememiş olduğunu söylersen işin ne olursun. Bu şey var. Fenerbahçeli yorumcular yorum yaparken bu rahatlıkta e, olamıyorlar. O yüzden e, işte yani tamam Fenerbahçe'nin çok hakkı yendi ama işte Osayi'nin pozisyonunda kırmızıydı. Yani böyle bir dengeleme e, şeyinde kalıyorlar. Durum, durumunda kalıyorlar. O yüzden e, yani ana akım medyada e, bu konuda konuşanları söylemiş olduğum şartlarda değerlendiriyorum bunu. Dediğim gibi pozisyon kesinlikle net değil. Hakem kırmızı kart verebilir mi de? Evet. Benzer pozisyonda kırmızı kart çıktı mı? Evet ama net değil. Yoruma açık bir pozisyon. Ee, sarı daha doğru olurdu. Yani bu fark etmez. İşte başka bir takımın maçında da olsa aynı şeyi söylerim. Yani söylemiş olduğum yani net kırmızı kartın şartlarına uyup uymamasına göre bakarım meseleye ben. Yani üstündeki formaya göre değil. Ee, bu ana dayandıkları şeydi. E, pozisyonda. İkincisi Fenerbahçe çok penaltı kazanıyormuş. Yani istatistiksel olarak işte şu kadar penaltı. Yani dünkü iki penaltıda penaltı mı kardeşim? Penaltı. Yani futbolun parçası mı penaltı? Penaltı. Ama Fenerbahçe'nin penaltı kazanıyor olması e, Osayi'nin pozisyonun yorumlanması üzerinden bir algı oluşturuldu. E, ki maçın içerisinde yani gol, gol attın da golün mü verildi derler ya, gol attık golümüz verilmedi. Ya bugün görüntülere bakıyorum. Yani pozisyonun offside'la uzaktan, yakından, köşesinden, kıyısından hiç alakası yok. Yani gol at, gol verilmemek ne demek ya? Hani pozisyon yorumlamak işte kırmızıydı, sarıydı bilmem ne, başka gol vermemek ne demek ya? Gol vermemek. Ee, yani şaka gibi. Sonra Furkan denilen bir oyuncu var. Herhalde üç kere atılması lazım da o şey sonuna kadar geldi. Alanyasporlu oyuncuların sertliklerine müsaade gösterildi. O Emre Bor'u iki tane adam kabahatine dün maç sonrası söylemiştim. Vurmasına e, kart bile çıkmadı vesaire. E, bir dünya şey var. Buna rağmen e, Fenerbahçe kayırmış gibi yapılıp açıklamalar falan yapılıyor. Yani hakikaten e, şaka. Bu konjonktör falan vurgulaması yapıyorum. Fenerbahçe'nin Türkiye'de şampiyon olması meselesi. Bu söylemiş olduğum şeyleri de göz önünde bulundurun ve şimdi söyleyeceğim şeyleri de göz önünde bulundurun. Bir kere Fenerbahçe taraftarı çok havaya girmesin. Fenerbahçe'nin şampiyon olması çok zor. Ee, yani imkansız değil ama zor yani. Ee, bu konjonktürde bu söylemiş olduğum, yani düşün bir maç oynuyorsun. Sen mağdur oluyorsun ama ma- şey e, mağdur eden senmiş gibi gösteriliyor filan. Bu, bu her zaman oluyor. Yani ben işte e, otuz senedir futbolu çok yakından takip ediyorum. otuz senedir görmüş olduğum bir şey bu. E, film. Şaşırmıyorum artık. Çünkü neden? Karşımızda e, bir dönemlerin e, malum yapısı gibi e, çalışan, stratejik hareket eden, e, futbol dünyası lobisi olan bir e, şey var, rakibimiz var. E, federasyonun kurumlarını kurumlarına kendi elemanlarını yerleştiriyorlar. Şey, spor yorumcularına, işte yayıncı kuruluşta filan Musa Çözen diye bir şey vardı. Yani bilirler ya, böyle yaşım benim olanlar filan. Ee, Ana akım medyada kişileri etkilerler. Bir, e, YouTube kanalları üzerinden bir iki, malum bir ikili var. Ee, devamlı Ali Koç'a, Fenerbahçe'ye saldırır, işte algı oluşturur. Ondan sonra e, yarı siyaset yorumcusu, yarı spor yorumcusu e, garip tiplerle e, algı oluştururlar. E, Fenerbahçe'nin yorumcularını da ve malum e, camianın yorumcularını kıyaslayın. Dediğim gibi bir zamanların o e, muktedir yapısı gibi aynı şekilde çalışır, yapılanırlar. Birçok birçok gözleri olur. Spor medyası üzerinden, spor medyası üzerinden. Ya bu çok bilindik şeyler söylüyorum. Bana çok böyle e, farkında olmayan şeyler söylemiyorum. O yüzden e, Fenerbahçe'nin işi e, çok zor. Yani bunu geç, bu dışarıyla ilgili. Bir kere se, bizim Sevilla maçından söylemiştim. Yani senin içinde truva atları var. Yani sadece dışarıdan değil, işte medya üzerinden, yayıncı kuruluş üzerinden, federasyondaki kurumlar üzerinden vesaire e, değil. Senin içinde e, Truva atı var. Truva atının boyutlarını kestiremem. Hangi şekillerde, nerelerde var. Yani iki yerde var. İşte sosyal medyada görüyoruz. Fenerbahçeli görünen ama Fenerbahçeli olmayan, birazcık kafa yoran bunlara görür. E, tribünlerde görüyoruz. E, Sevilla maçında en son örneğini gördük. Başka boyutları da var. Yani e, çok şey yapmak istemiyorum. Fazla komplo teorisine sarmak istemiyorum ama mesela bir tane Jesus'un açıklamasını söyleyeyim size. Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra şey şöyle bir açıklama yaptı. Çok, hiç kimse üzerinde durmadı ama ben çok önemli bir açıklamaydı. E, futbolcuların bugün çok garip davrandılar maç öncesi. Çok stresliydiler filan.
Diyeyim. üç nokta koyayım. Ee, ötesini daha fazla söylemeyeyim. O yüzden Fenerbahçeliler e, sonunda şey yaşamasın diye, yani hayal kırıklığı yaşamasın diye çok umutlu olmasınlar. Bunu tavsiye ediyorum. E, tabii ki rekabet etsinler. Yani bir kere işte bir takım sevmek bizatihi güzel bir şey. Yani bundan zevk alsınlar. Demiştim Fenerbahçe'nin e, ana hedefi Avrupa olsun. O yüzden benim için Sevilla maçı en önemli maçtı. Hem e, para kazanmak açısından hem moral açısından hem motivasyon açısından sezonun maçıydı ama maalesef işte ilk maçtaki e, olumsuz skorun e, bedelini ödedik. Olsun. Yine önümüzdeki sene katılalım. E, ya Türkiye'de sosyal konjonktür değişmeden, sosyal politik konjonktür değişmeden Fenerbahçe'nin rahat şampiyon olması, yani normal şartlarda şampiyon olması imkansız. Yani bir görün dediğim gibi sosyal medyaya bakın, medyaya bakın. Yani açıklamalar işte Lale Orta operasyonları ve yani senelerdir farklı şekillerde, farklı ölçeklerde gördüğümüz şeyleri yaşıyoruz yine. O yüzden dediğim gibi bu sosyal dönüşüm gerçekleşmeden Fenerbahçe'nin şampiyon olması Türkiye'de o kadar kolay değil. O yüzden dediğim gibi Avrupa'ya önümüzdekine tekrar katılalım. Biraz daha öteye geçelim bu sefer. Yani bu senenin biraz daha ötesine geçelim. Devam edelim, vazgeçmeyelim. Yani çok zor olsa da tabii ki şampiyonluğu zorlayalım. E, Altyapıdan oyuncular çıkartalım. E, Amatör branşlara e, yönelmeyi, basketbolu, voleybolu işte birlikte götürmeyi, onlara da yatırım yapmayı e, devam ettirelim. İlla ki Türkiye'deki sosyal ve politik şey yapı muhakkak sonuçta dediğim, daha önce de söylemiştim bunu, kültürel evrim diye bir şey var. Evrilecektir ve daha e, sağlıklı şartlarda rekabet etme şansına sahip olacağız. Ama dediğim gibi yani Fenerbahçe fazla umut var olmasın, e, hayal kırıklığı olmasın diye söylemiş olduğum şartlardan dolayı. Umarım bir gün demin söylediğim gibi daha e, adil şartlarda rekabet etme şansına sahip oluruz. Bütün ülke için diliyorum. Bütün takımlar için diliyorum bunu. E, e, mücadeleye devam. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.